Çok kalorili yemekleri yiyip kilo almamak mümkün mü Gökçe?
Evet, bu söyleyeceklerimi yaparsan eğer mümkün. Şöyle ki saat kaçta yiyorsun? Ne yedin değil, saat kaçta yediğin önemli. Saat on iki ile on yedi aralığında muhakkak yemiş olman gerekiyor. O gün artık iki öğün yaparsın. Bu önümde gördüğüm muhteşem hamburgeri yiyebilirsin böyle bir durumda. Sabah kahvaltını yaparsın. Saat böyle on altı gibi de hamburger yersin. Artık akşam da bir kase yoğurt, bir chia vesaire ya da salatalıklarla geçiştirirsin. Bir bunu yapacaksın. İkincisi, bu elimde gördüğün elma sirkesi. Elma sirkesi üç yemek kaşığı. on beş yirmi dakika önce yemekten elma sirkesi içeceksin. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Bunun içeriğindeki asetik asit, karbonhidratlardaki alfa amilaz enzimi vardır bizim ağzımızdan itibaren başlıyor. İşte onun, yani karbonhidratların sindirimini yavaşlatıyor. Dolayısıyla aldığınız kalori azalıyor. Tamam mı? Dolayısıyla bu en önemli kriterlerden bir tanesi. Bunu böyle içemem çok ekşi falan diyorsanız da gummy formları var. Onları alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir üçüncüsü glikomannan. Glikomannan çok önemlidir. Hacminin bağırsaklarımızda yüzde yetmişi kadar su tutar. Dolayısıyla lifli olduğu için kan şekerinizin aniden yükselmesini önler. İşte bunları yaptığınızda rahatlıkla böyle bir tabağı yiyebilirsiniz. Ama nedir? Bunlardan uzak duracağız. Mümkünse yemeyeceğiz. Patates kızartmalarından. Bununla ilgili başka video gelecek tekrar size.